yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide Avrupa çok da alışık olmadığı bir sesle yankılanıyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Avrupa bu sesi hiç duymamıştı. Tam o gün ne yaptığımı çok iyi hatırlıyorum. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması benim için hiç şaşırtıcı olmamıştı. Yaklaşık iki hafta önce yedi Şubat'ta çok kısa bir süre içinde Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğiyle alakalı bir video yapmıştım. O zamanlar beş yüz abonem falan vardı. İşten apar topar çıkıp video yapmak için eve gitmiştim. O gece video tam üç yüz kez izlenmişti ve bu sayı benim için inanılmazdı. Bugün o videonun üzerinden bir seneden fazla geçti. Rusya'nın Ukrayna işgali hala devam ediyor. Bu bir sene boyunca hem YouTube'da hem de televizyonda birçok kanal bu savaşı analiz etti. Üzerinde konuştu ve geleceği tahmin etti. Ama herkes hep bir şey atladı. Bu yaşanan olayın Ukrayna'ya aslında ne yaptığını hiç konuşmadılar. Bugün biz tam olarak bunu yapacağız. Bugün bir sene önceki Ukrayna ile şu andaki Ukrayna'yı karşılaştıracağız. Ve haberlerde gördüğümüz işgalin aslında ne kadar yıkıcı olduğunu anlayacağız. Ukrayna'nın bir senelik değişimini görmeden önce hafızalarımızı bir tazeleyelim. Çünkü nedenleri doğru düzgün anlayamazsak sonuçların da pek bir önemi kalmayacak. Başlıyoruz. Bütün her şey aslında bu cümleyle başladı. Modern Ukrayna Rusya tarafından inşa edilmiştir. Putin uzun bir süredir bu iddiasını tekrar ediyor. Ancak Ukrayna'nın bağımsız bir ülke olmaya çalışması iki binli yıllarda başlamadı. Evet, iki ülkenin ortak bir tarihi var. Ama çok daha geriye giderseniz başka bir tarihte bulursunuz. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda Ukrayna Rus İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. bin dokuz yüz on yedide Rus devrimi başladı ve imparatorluk devrildi. Ukrayna bu süre içinde bağımsızlığını kazandı. Ama Sovyetler Birliği kurulduğunda yeniden birliğin bir parçası oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği ile Avrupa ve Amerika arasında bir tampon bölge oluşturuldu. bin dokuz yüz kırk dokuza geldiğimizde saflar iyice sıklaştı. Bir taraf NATO'yu kurdu ve birkaç yıl sonra diğer taraf da Varşova Paktı'nı kurdu. Her iki taraf da seneler boyunca bu dengeyi korudu. Ta ki taraflardan birisi devrilene kadar. bin dokuz yüz doksan bire geldiğimizde Ukrayna gibi ülkeler bağımsızlığını ilan etmeye başladılar. Artık Soğuk Savaş bitmişti. Sovyetler Birliği yoktu. Kısacası korkulacak bir şey kalmamıştı. Ama diğer taraf böyle düşünmedi. Egemenlik alanını daha da genişletmeye karar verdi. Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra iki bin dört yılına kadar NATO'ya on yeni ülke katıldı. Çekya, Macaristan, Polonya, Bulgaristan, Estonya, Letonya, Litvanya, Romanya, Slovakya ve Slovenya. Bu ülkeler aslında bir zamanlar Sovyetler Birliği'nin parçasıydı. Üç ülke yine iki tarafın ortasında kalmıştı.
Belarus, Ukrayna ve Gürcistan. bin dokuz yüz doksan dört yılında Ukrayna NATO'nun bir ortağı oldu. Henüz katılmamıştı ama bu büyük bir adımdı. Bu konuşma iki bin sekizde yapıldı.
На нинішньому саміті вперше було чітко визначено: Україна буде в НАТО.
This is the first time when it was clear determined that Ukraine will be in NATO. This is a historic event for our people and our country.
Це історична подія для нашого народу і держави.
Tam beş yıl sonra iki bin on üçte Ukrayna ve Avrupa Birliği bir ortaklık anlaşması imzalayacaktı. Ancak anlaşma tam imzalanacakken Ukrayna hükümeti bunu reddetti ve Rusya'ya bağlılıklarını bildirdi. Neler olduğunu tahmin etmek hiç zor değil. Avrupa Birliği yanlısı halk sokağa döküldü. Protestolar başladı. Yüz binlerce insan sokaktaydı ve hepsi tek bir slogan atıyordu. Ukrayna Avrupa'dır. Barışçıl protestolar birkaç ay sonra tehlikeli bir hal aldı ve yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Bu durum aslında Putin'in Ukrayna'yı çoktan kaybettiği anlamına geliyordu. Ama hepimiz Putin'i tanıyoruz. Pek pes edecek bir yapısı yok. Putin önce Kırım, sonra Donetsk ve Luhansk'ı Ukrayna'dan kopardı. Bu ayrılıkçı hareketten sonra tam sekiz yıl boyunca Putin sessizliğini korudu. Ama göz göre göre Ukrayna Rusya'dan uzaklaşıyordu. Geriye yapabileceği tek bir şey kalmıştı. Ukrayna'yı zorla almak. Ama yine de saldırmadan önce bir anlaşma sundu. Putin'in isteği netti. NATO bin dokuz yüz doksan yedideki sınır hattına geri dönecekti. bin dokuz yüz doksan yedi özel seçilmiş bir tarihti. Çünkü bu sınıra geri dönülürse tam on dört ülkenin NATO'dan ayrılması gerekiyordu. Kısacası Putin şunu istiyordu. Bir zamanlar Sovyetler Birliği tarafında olan ülkelerin NATO'dan ayrılmasını. Amerika ve Avrupa elbette ki bu talebi reddetti. Ve yirmi dört Şubat günü bu ses Avrupa'da yankılanmaya başladı. Ve bu sesin üzerinden tam bir sene geçti. Ukrayna kelimenin tam anlamıyla büyük bir yıkım yaşadı. Bugün size on tane harita göstereceğim. Ve bu on harita Ukrayna'nın yaşadığı yıkımı tüm gerçekliğiyle size gösterecek. Burası Donetsk bölgesinde bir köy olan Yakovlivka. Aralık iki bin yirmi ikide Ruslar tarafından ele geçirildi. Bu görüntüde köydeki evleri ve büyük bir tarım tesisini görüyorsunuz. Savaştan sonra bu hale geldi. Bu görüntü Luhansk bölgesinde olan Rubizne kasabasından. Mayıs iki bin yirmi ikide Rusya tarafından ele geçirildi. Ekim iki bin yirmide böyle görünüyordu. Eylül iki bin yirmi ikide ise bu hale geldi. Bu görüntü Donetsk bölgesine ait Soledar'dan. Ocak iki bin yirmi üçte Rusya tarafından ele geçirildi. Eskiden yeşillikler içinde bir yerdi ve şimdi bu hale geldi.
Bu görüntü Kiev'in kuzeyindeki Moschun köyüne ait. Burası savaşın ilk haftalarında büyük bir saldırıya uğradı. Köydeki iki bin sekiz yüz evden iki bininin yıkıldığı rapor edildi. Bu görüntü iki bin on dokuza ve diğer görüntü ise iki bin yirmi ikiye ait. Bu görüntü Mariupol'dan. Bu bölge basında sürekli kendine yer buldu. Çünkü Ukrayna hükümeti buradaki binaların yüzde doksanının zarar gördüğünü rapor etmişti. Bir sene içinde Mariupol böyle değişti. Bu gördüğünüz görüntü Kharkiv bölgesindeki İzyum. İki kez el değiştirdi ve Eylül iki bin yirmi ikide Ukrayna tarafından geri alındı. İzyum'da binaların yüzde sekseninin zarar gördüğü tahmin ediliyor. Burası Pokrovske, Donetsk bölgesinde bir köy. iki bin yirmi iki yazında Rusya tarafından işgal edildi. İki fotoğraf arasındaki fark yıkımın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bu görüntü Luhansk bölgesindeki Popasna'dan. Şu anda burası Rus kuvvetlerinin hakimiyeti altında. İlk fotoğraf on altı Ekim iki bin yirmi birde çekildi ve ikincisi ise on Ekim iki bin yirmi ikide. Buradaki ünlü Saint Nicholas Katedrali bile yıkıldı. Harkov bölgesindeki Kupyansk işgalin ilk günlerinde Rusya tarafından ele geçirildi ve Eylül ayında Ukrayna tarafından geri alındı. Ama Ruslar buradan vazgeçmediler. Bu bölge hala saldırı altında. Ve geldik son görüntüye. Burası Bakhmut. Temmuz iki bin yirmi ikiden beri Rus kuvvetlerine karşı direniyor. Bu görüntü Aralık iki bin yirmi ikide çekildi. Donetsk bölgesindeki bu kasaba tüm bu hikayede en çok zarar gören yerlerden birisi oldu. Söz konusu savaş olduğu zaman, hele ki bir de savaşa uzak bir yerdeyseniz insanlar için konuşmak çok kolay. Sıcak stüdyolarda kahve içerken haritaların üzerinde savaşı analiz etmek çok kolay. Ya da sosyal medyada ben şunun tarafını tutuyorum, bunu böyle yapsınlar, şuradan girsinler demek çok kolay. Ama aslında savaş böyle bir şey. Size gösterdiğim haritalar gerçek ve savaş bilgisayar oyunlarına hiç benzemiyor. Ekran kararınca en son kaydettiğin yerden yeniden başlayamıyorsun. Önce uzaklardan bir ses yankılanıyor. Sonra o ses gitgide sana yaklaşıyor ve ekran aniden kararıyor.